Merhaba, evde kal, sağlıkla kal. Bu zor dönemde büyük küçük bütün sporcularımızın evde canlarının sıkıldığını, salonları özlediğini çok iyi biliyoruz. Bu yüzden sizlere derslerimizle ulaşıp evde branşınızla ilgili neler yapabilirsiniz, nasıl hareketli kalırsınız, bunlar açısından yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugün yapacağımız ikinci dersimizde ilk olarak kısaca birinci dersimizden bahsedeceğiz. İlk dersimizde masa tenisinin tarihinden bahsettik, oyun kurallarını kısaca anlattık, backhand raket tutuşundan bahsettik, backhand vuruş, forehand vuruş pozisyonlarını gösterdik. Bugün ise biraz daha hareketli bir gün olacak. Bugün yardımcı olan gereçlerimiz raket, top, sandalye ve hayali bir masadır. İlk olarak ilk dersimizde raket tutuşumuzu tekrarlayalım. Raket tutuşumuz, işaret parmağımız raketin arka tarafında lastiğin alt kısmına gelecek. Baş parmağımız ise raketin üstündeki çukur tarafa gelecektir. Diğer üç parmağımızla raketimizi sarıp çok sıkı olmayacak bir şekilde tutacaktık. Daha sonrasında forehand top sektirme yapmıştık. Ardından backhand top sektirme. Ardından bir forehand, bir backhand top sektirme. Daha sonrasında forehand vuruşu ayaklarımızda görmüştük. Ayaklarımız çap çapraz, dizlerimiz eğik, kolumuz geriden ileriye doğru esneyerek geliyor. Backhand için de ayaklarımız aynı hizada, esneyerek geniş aynı şekilde vuruşumuzu tamamlıyorduk. Kısaca ilk dersimizi tekrar ettikten sonra sırada bugünkü dersimiz. Sandalyelerimizi omuz açıklığından biraz fazla olacak şekilde açıyoruz arasını ve slalom halinde düz bir çizgi şeklinde koyuyoruz. Daha sonrasında topumuzu raketimizin üstüne koyup aralarından geçeceğiz. Fakat bunu yaparken dizlerimiz kırık, parmak uçlarında olarak hareket edeceğiz. Evet. Başlıyoruz. Bunu iki tur şeklinde yapacaksınız. Daha sonrasında backhand. Backhand'i de yaptıktan sonra bunu aynı şekilde forehand olarak yapacağız. Fakat geriye gelirken geri geri geleceğiz. Bu da iki tur. Daha sonrasında backhand aynı şekilde.
Bundan sonra top sektirerek, evet, forehand top sektirerek başlıyoruz. Aynı şekilde dizlerimiz kırık. Tekrar dönüyoruz. Şimdi iler, ileriye giderken düz, geriye gelirken tekrar geri. Geri geri gidiyoruz. Evet, bunu da iki tur şeklinde yapıyorsunuz. Şimdi backhand'ini yapacağız aynı şekilde. Hiç durmadan devam ediyoruz. İki tur yaptıktan sonra gene düz şekilde gideceğiz. Geri geri geleceğiz. Daha sonrasında forehand yapmıştık, backhand yapmıştık. Her ikisini birlikte olarak bunu yapacağız. Burada dönüyoruz. Bunu da iki tur şeklinde yapacağız. Şimdi düz gidip geri geri geleceğiz. Bunları ikişer tekrar halinde yapıp bir sonraki hayali masamıza geçiyoruz. Evet, şimdi ise hayali top ve hayali masa kullanarak pozisyonlarımızı tekrar ederek daha da güzel bir hale getirmeye çalışacağız. Forehand duruşumuzu anlatmıştık daha önce. Vuruş için kolumuzu geriye çekiyoruz, ileriye, geriye, ileriye. on beş kere bunu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bunu yaparken dizlerimizi eğip kalkmaya dikkat ediyoruz. Backhand pozisyonuna geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi ise masa önümüzde hayal duruyor. Burası forehand köşesi, orta çizgi backhand köşesi. Şimdi ise köşede forehand, ortada backhand yapıyoruz. Evet, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve ortada bitiriyoruz. Bundan sonra bir forehand, bir backhand yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, on beş tane tamamladık. Şimdi ise üç nokta dediğimiz forehand, forehand, backhand. Evet, başlıyoruz. Bu da yine on beş tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Burada dikkat edilmesi gereken, forehand vurduk. Ortadaki forehand vururken backhand köşesine gelmiş bulunuyoruz. Aynı yerde backhand'e dönüp pozisyonu tamamlamamız. Şimdi ise forehand kesik girişi. Forehand kesiğe girerken sağ ayağımız masanın altına girecek şekilde olur. Raket yatık şekilde ileriye doğru ittiririz. Bu da on beş tane.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi ise aynısını backhand'le yapacağız. Gene sağ ayak, sağ elle oynayanlar için sağ ayak, sol elle oynayanlar için sol ayak gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Değerli sporcularım, dersimi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evde kalın, hareketsiz kalmayın.